Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Yaz aylarında serinlemek için sağlıklı bir içecek aradığımızda aklımıza genellikle su veya maden suyu gelir. Ama bir de bitki çayları var. Genellikle kışın sıcak bir fincanda içmeye alıştığımız o papatyalar, naneler. Peki bu bitki çaylarını soğuk olarak demleyip içebilir miyiz? Bu sadece suya tat katmak mı olur yoksa sıcak demlemedeki o bildiğimiz faydaları soğuk suda da alabilir miyiz? Bu çok merak edilen konuyu aydınlatmak için bugün stüdyomuzda bize her zaman en doğru ve en bilimsel bilgileri sunan diyetisyen Saniye Anne var. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş buldum Aslı. Bu o kadar güzel bir konu ki, çünkü bu yöntem yazın hem sağlıklı hem de keyifli bir sıvı alternatifi yaratmanın en güzel yollarından biri. Ve sorunun cevabı net bir evet. Bitki çaylarını soğuk olarak demleyebiliriz ve evet, faydalarının büyük bir kısmını, hatta bazen daha farklı ve daha iyi bir şekilde alabiliriz.
Bu çok şaşırtıcı. Daha iyi bir şekilde dediniz. Sıcak demleme ile soğuk demleme arasında nasıl bir fark var? Yani suyun sıcaklığı bitkiden aldığımız şeyi nasıl değiştiriyor?
Temel fark ekstraksiyon, yani bitkinin içindeki bileşiklerin suya geçme yöntemidir. Sıcak demleme hızlı ve güçlü bir yöntemdir. Isı, bitki hücrelerinin duvarlarını hızla parçalar ve içindeki her şeyi suya salar. Bu bazen iyidir ama bazen de bitkinin içindeki tannen gibi acı tat veren bileşiklerin de daha çok çıkmasına neden olur. Soğuk demleme ise yavaş, nazik ve sabırlı bir yöntemdir. Isı yerine zamanı kullanır. Bu nazik süreç bitkinin daha yumuşak, daha tatlı ve daha pürüzsüz notalarını ortaya çıkarır. Ve en önemlisi, sıcaklıkla birlikte bozulabilen bazı hassas vitaminlerin ve uçucu yağların korunmasına yardımcı olur.
Bu harika bir bilgi. O zaman en popüler yaz bitkilerinden örneklerle gidelim. Mesela nane. Kışın midemiz için sıcak içeriz. Soğuk demlendiğinde de aynı faydayı sağlar mı?
Nanede durum daha da ilginçtir. Naneye o ferahlık hissini veren mentol adlı uçucu bir yağdır. Sıcak su bu uçucu yağın bir kısmının buharlaşarak kaybolmasına neden olabilir. Soğuk demlemede ise mentol çok daha iyi korunur. Yani naneyi soğuk demlediğinizde sadece sindirimi rahatlatıcı etkisini almakla kalmaz, aynı zamanda o meşhur serinletici, ferahlatıcı etkisini çok daha yoğun bir şekilde hissedersiniz. Bu yaz için mükemmel bir özelliktir.
Yani nane soğukken daha da serinletici. Peki ya o güzel rengiyle bildiğimiz ebe gümeci veya hibiskus? Hibiskus, soğuk demlemenin yıldızıdır diyebilirim.
Hibiskusa o muhteşem kırmızı rengini veren antosiyaninler çok güçlü antioksidanlardır. Aynı zamanda iyi bir C vitamini kaynağıdır. Hem antosiyaninler hem de C vitamini ısıya karşı hassastır. Sıcak su bu değerli bileşiklerin bir kısmına zarar verebilir. Soğuk demleme ise bu antioksidanları en saf ve en güçlü haliyle suya geçirir. Ayrıca sıcak demlemede ortaya çıkan o yoğun ekşi ve buruk tat, soğuk demlemede çok daha yumuşak ve içimi keyifli bir hale gelir. Yani daha lezzetli ve daha faydalı bir sonuç elde edersiniz.
Peki ya sakinleşmek için içtiğimiz papatya? Onun sakinleştirici etkisi soğuk suda da geçerli mi?
Kesinlikle geçerli. Papatyanın sakinleştirici etkisini sağlayan apigenin gibi flavonoidler zamanla suya geçerler. Soğuk demleme bu bileşikleri nazikçe suya salar. Kışın sıcak bir fincan papatya çayı bizi uykuya hazırlarken, yazın hazırlayacağınız soğuk demlenmiş bir papatya çayı, günün stresiyle ve sıcağın getirdiği gerginlikle başa çıkmak için harika bir gündüz sakinleştiricisi olabilir. Tadı da daha hafif ve elma notalarını andıran bir şekilde ortaya çıkar. Yıllar önce yazın çok gergin hisseden bir danışanıma öğleden sonra içtiği şekerli soğuk kahve yerine soğuk demlenmiş papatya çayı içme alışkanlığı kazandırdığımızda ruh halindeki o pozitif değişime kendisi bile şaşırmıştı.
Bu harika bir öneri oldu. Peki son olarak bu soğuk demlemeyi evde en doğru şekilde nasıl yapabiliriz?
Çok basit. Bir litrelik cam bir sürahi veya kavanoza bir avuç dolusu, yaklaşık dört beş yemek kaşığı kuru bitkiyi veya birkaç dal taze bitkiyi koyun. Üzerine oda sıcaklığında veya soğuk su ekleyin. Kapağını kapatıp buzdolabına kaldırın. Demleme süresi bitkinin yapısına göre değişir. Nane gibi taze otlar için dört altı saat yeterliyken hibiskus veya papatya gibi kuru çiçekler için sekiz on iki saat idealdir. Süre sonunda süzüp içebilirsiniz. İşte size en doğal, en sağlıklı ve en lezzetli ev yapımı buzlu çay.
Saniye Anne, bu harika ve ferahlatıcı bilgiler için çok teşekkür ederiz. Artık bitki çaylarının yazında en iyi dostumuz olabileceğini biliyoruz. Eğer siz de bu sohbeti faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve bu önemli bilgileri sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizin favori soğuk demleme bitkiniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıklı ve doğal çözümler için kanalımıza abone olun. Sağlıkla ve serinlikle kalın.